Giydim en güzel elbiseyi, taradım havalı saçlarımı, yaptım hafifçe makyajımı, modaya uydum. Aşklarım selamlar. Bana her şey yakışır. İkinci bölüme hoş geldiniz. Yine alakasız kıyafetleri kombinliyoruz. Şimdi benim dışarıda görüp asla anlam veremediğim ama kızlarda da güzel duran şeyler işte burada kullanıyoruz. Nedir bu? Bol paçayla çizme giymek. Bak ben çizmeyi ya skinny jean'le giyerim ya da etek altına işte çorapla birlikte giyerim. Bugün bol bir pantolonla çizme kombinleyeceğiz. Hani pantolonu da bilerek aşırı bol seçmedim. Şöyle bir şey seçtim. Altına da yine böyle hani bolluğu içine sokuşturabilelim diye şöyle topuklu çizmemi giyeceğim. Ve üzerine alakasız bak yine blazerları kotlarla giyiyorlar. Yine hani onu bir şekilde düz blazerlarla okeyim ama böyle bu biraz bence şık ve farklı bir blazer. Bakın şurasında şöyle kelebek şeyi var. Ben bunu çok seviyorum. Değişik böyle bir deseni var. Bu biraz bence şık bir şey. O yüzden kotla not bad olabileceğini düşünüyorum ama yine de burada ne yapıyoruz? Alakasız şeyleri kombinliyoruz. Ve genelde bu blazerların içerisine tişört giyiyorlar. Tişört giyip takı takıyorlar. O yüzden dümdüz siyah yarım kollu bir tişört giyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Üstüme dünyanın en düz tişörtünü giydim. İçime sokuşturdum. Onu da tam sokmadım ama neyse. Şimdi bunun üzerine, ay daha doğrusu altına çizmeleri giyeceğiz. Benim en heyecanlı olduğum nokta. Yani şöyle bir görüntü elde ettik ama bakın dediğim gibi olmuyor. Bilmiyorum bu kızlar bu çizmeleri bol pantolona nasıl giyiyor bilmiyorum. Ama bu olmadı. Galiba pantolonun bir tık daha mı bol olmalıydı? Hani buradan taşmalı mıydı? Öyle şeyler yapıyorlar ya. Bilemiyorum. Neyse bir ceketimizi giyelim. Ben bu cekete hayranım ya. Ama <laughs> gördüğünüz gibi yani bilmiyorum. Tuhaf gelecek ama bir noktada beğeniyorum bu kombinleri. Niye bilmiyorum. Acaba saçmalıkları mı hoşuma gidiyor? Mesela şöyle yapalım. Bilmiyorum, böyle böyle bir kombinimiz de oldu. Şimdi elime de yani bence pantolonla alakalı bir sıkıntımız var. Yani pantolon e, daha koyu olmalıydı bence. Bir de o istediğim bolluğu yakalayamadık. Bir tane daha pantolon var. Bir saniye bir de onu deneyip geleyim. Bir de böyle bir pantolonumuz var. Belki bu pantolonla birlikte o istediğimiz bolluğu yakalayabiliriz. Hemen çizmeleri giyeceğim. Şöyle bir <laughs> kombinimiz oldu. E, bence aşırı facia mı? E, değil. Ama bu diğer pantolonu mu tercih ederim? Bunu mu bilemiyorum. Yani çizmeyle bol pantolon bende olmuyor. Sizde nasıl oluyor bilmiyorum. Eğer önerileriniz varsa yorumlarda yazmayı da unutmayın. Ama dediğim gibi bana her şey yakışır. <laughs> Su içmeyi ve bol pantolonlarla çizmeleri nasıl giydiğinizi yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Muah.